Evet Uğur abi kolay gelsin.
Evet, teşekkürler. Harzem şunu almıştım ya. Ee, çok güzel kesiyormuş ya. Bunu böyle serada kullanacağım. İşte böyle küçük yerleri budamak için. Şimdi buradan budarken hani tırnak bırakmak diyoruz ya. Hani kaba bir makasla budarsan burada bir parça kalır. O sonra hastalık yaratır bitkiye. Buna çok daha hassas budama yapabileceğim. Şunu falan da inanılmaz kesti. Böyle kaliteli ve işe yarayan aletleri inanılmaz seviyorum. Yani bunun işini yapacak başka bir şey yok, biliyor musun?
Vay anam babam be. Bu makine resmen bir harika.
Evet. Ya bunun var ya para karşılığı yok. Yani şunun, şunun hissinin para karşılığı yok. Bunu şimdi biraz daha böyle bu tarafa çekeceğim. Domateslerle ilgili çok e, ilginç fikirlerim var. E, değişik bir üretim yapacağım. Şu anda değil ama. Bakalım olacak mı?
Ne yapacaksın? Uranyumda mı üreteceksin abi?
Bak göreceksin. Çok şaşıracaksın olursa.
Olursa. <laughs>
Olursa evet. Ya zaten öyle. Ben denediğim şeylerin yüzde doksanı olmaz. Ama o yüzde on çok tatlı olur.
Tabii. Van Gogh ne diyor?
Ne diyor?
Yaşadığın yerde doğarsın.
Vay Van Gogh be. Yaşadığın yerde doğarsın aynen. Çok derin konuşmuş.
Neydi? Doğduğun yerde yaş- yeşerirsin.
<laughs> Aynen Dostoyevski. Bunda da şuraya ipi sıkıştırıyorsun. Bak yakından çek. Şuraya ipi sıkıştırıyorsun. Şöyle kapatıyorsun. E, domatesi bu ipe asmış oluyorsun. Yani örnek göstereyim.
Bu ne? Bu maki şeyin adı domates asıcı mı?
Bunun mu? Domates, domates klipsi o işte.
Sadece domates için he?
Evet aynen öyle. Bak Harzem şuraya çeksene.
Çekeyim.
Şurayı bak.
Nereye?
Şöyle şu alttan çekebilirsin. Bak şurada bir tane sürgün var, görüyor musun? Bak bu tepe. Bu domateste koltuk alma diye bir işlem var. Bu tepeleri böyle alırsın.
Hmm.
E, tek tepe bırakırsın. Bunu böyle bırakırsan her yerinden bir sürü tepe verir. Bak şuradan da vermiş. Görüyor musun? Bu daha belirgin. Bunu tepe yapabiliriz. Veya şu tepelerde bir sıkıntı olur olmaz diye bunu bırakıyorum. Ama bu tepe düzgün sürerse onu alacağım. Tek tepe olacak domates.
Vay be, domates kokusu gelince çocukluğum aklıma geldi. Koku biliyorsun en iyi şeydir.
Evet, aynen öyle.
Anı hatırlatıcıdır.
Tabii kesinlikle öyle. Çünkü işlenmeden beyne gidiyor. Yani
Tabii. Harbiden çocukluğumu hatırladım böyle. Hal- halam bir bahçeden domates getirmişti.
ne güzel.
Ya yok böyle bir şey ya.
Hmm.
Allah belamı versin, ömrü hayatımda ben öyle bir domates yememiştim yani.
Tamam.
Domates değil de böyle şekerdi, anlıyor musun yani?
Anladım.
Böyle iliklerime kadar hissettim yani onu.
Ne güzel.
Tabii.
Onun da para karşılığı yok.
Tabii.
Yani
İşte şöyle astık. Tutuyor domatesi. Buna şimdi büyüdükçe şuralardan yeni askılar yapacağız. Ee, bu şekilde yukarıya doğru çıkacak. Bunu ayakta tutacak yani kısacası. İşte bu.
böyle bir ip var mı abi, beni de ayakta tutsun.
Seni ben ayakta tutacağım. Hatta bunu şu daha kalın bir dala koysak daha iyi olacaktı. Neyse ben geceleri burada oturuyorum ya.
Hmm.
Bazen böyle bir saat oturuyorum burada ya. Şurada oturuyorum, domatesleri seviyorum.
Vay be, demek domatesi idam ettin ha?
Domatesi idam ettim aynen. Bakıyorum böyle biberlere vesaire. Şuralara da biber dikeceğim. Şu ön tarafına da biber dikeceğim. Onu da çok seyrek dikeceğim. Yani tamamıyla hobi amaçlı yapıyorum ya bunu. Ve deneme yapmayı da çok seviyorum. O yüzden çok seyrek dikip deneme yapmak için e, alan istiyorum kendime.
Evet. Vay be, uzun zamandır seraya girmemiştik. En son buraya asfalt yapmıştık.
Evet aynen. Nasıl asfaltımız iyi durumda değil mi?
Tabii.
Ya buraya işte bak şimdi şunu rahatça koyuyorum. Bunu koyup şöyle e, rahatça oturabiliyorum. Yani bu yol böyle olmalıydı. Bunu yaparken benim kafamda bunların hepsi vardı zaten.
Nedir ya sizin bu Karadenizlerin yol sevdası he?
Evet biz yolu seviyoruz ya. Var mı öyle ihale falan varsa girelim hemen.
Tabii. Parti kuru oyu verek.
Yol yaparız, köprü yaparız. Yaparız. <laughs> Severiz bu işleri.
Demek domates klipsi.
Aynen öyle.
Bizim orada acaba domatesi arasıyorlar mı? Hiç bakmadım.
Hmm. Ya bunu
Herhalde öyle kaderlerine bırakıyorlar.
şey de olabilir. Buraya bir kazık çakarsın. Kazığa da tutturursun onu.
Ha, aynen öyle öyleydi sanki.
Bunu şimdi salkımlar mesela çok büyük olunca o salkım için de şöyle uzun bir asma aparatı var. Çift çengelli. Eğer o kadar büyük salkımlarımız olursa inşallah onu kullanmak zorunda kalırız. O zaman onu da gösteririm sana. İşte bu. Bu kadar. Önüne de biber diktim.
Tepeye kadar çıkar mı abi?
Çıkar. Rahat çıkar. Ben işte ne yapacağım biliyor musun? Bak kabaca anlatayım. Şimdi bu mesela çıktı tepeye değdi değil mi? Burası alçak bir sera. Ee, şu eğer gövde yeterince esneklikte olursa burada silindirik bir şey koyacağım dibine. Ee, aşağıya indirip gövdeyi onun etrafına saracağım.
Ha.
Onu saracağım, aşağı inecek. Büyüdükçe şu dallarını budadıkça tekrar ona saracağım. Ee, tepe yukarıya değmeden teorik olarak sonsuz verimli bir domates yapacağız.
Evet.
Mümkün mü?
Kaç tane verir bir tanesi?
Güzel soru. Bilmem. <laughs> Ya vallahi
Yani ortalama. Bir kilo verir mi?
fazla verir canım.
Hadi ya.
Tabii tabii.
O zaman bu, iş, bu işe girelim.
Aslında tartasım da var biliyor musun? Yani ne kadar verdi, ne oldu. Veri tutmayı da çok seviyorum.
Ya bu biberler iki aydır böyle abi. Bunlar biber mi?
Biber aynen. Yo çok güzel büyüdüler.
İki aydır böyle.
E biber öyledir ya.
Baksana biz bunları da ekeli bir hafta, iki hafta mı oldu?
Aha.
İki hafta falan oldu.
Bunlar mı yok? Bunun yine tohumunu ekeli bir ay oldu ya.
Tam bu, bu da iki aydır bu durumda. Ben geldiğim gün de böyleydiler.
Neyse videolarda şeyleri var.
Kanıtları.
Bakarsın. Ama yok ya, biber böyle.
Tam biraz küçüktüler de.
Yavaş büyüyor. Yavaş büyüyor zaten.
Biber yerin altında mı büyüyor?
Yok, yerin üstünde.
Üstünde mi?
Aynı. Yani yumrusunu yemiyorsun. Şuralardan biber veriyor.
Hmm.
Patates mesela yerin altında büyür. Havuç yerin altında büyür.
O kadar da biliyoruz yani.
Vay. Güzel.
Tabii patatesi ikiye bölüyorsun, sonra yıl sonunda tek büyük bir patates oluyor, biliyor musun onu?
Çılgınsın. <laughs>
Normalde <laughs> öyle mi? Normalde patates nasıl ekiliyor bilmiyorum ki.
Patates genelde şey yapıyorlar ya. E, tohumluk olarak ayırıyorlar. O biraz böyle işte sağından solundan eciş bücüş veya işte sürgün vermiş patatesler olur ya. Onları genellikle tohumluk olarak ayırıyorlar. Bir de oralar mesela yaralı olduğu için aslında daha iyi sürgün atıyor.
Tohum yok değil mi? Yani patatesin tohumu yok.
Yok. Patatesin tohumu patates.
Kendisi. Ha.
Hatta kabuğunu mesela şöyle bahçeye bir yere toprağa karıştır, çıkar ondan patates.
Bizim köyde patates ekiyoruz. Şeyde sonbaharda daha küçük oluyor. <laughs>
<laughs>
Allah belamı versin ya. Annem kocaman kocaman şöyle ekiyor, biz yıl sonunda şöyle küçücükler alıyoruz. <laughs> Anlıyor musun?
E hayırlısı be.
Diyor.
İşte o kadar varmış.
Toprak o kadar verimsiz ki bizim ektiğimiz patatesi <laughs> şey alıyor.
Abi iyiymiş ya. Güllerimize?
Vay be. Uzun zamandır var ya. Şurada durmuyoruz, hiç bakmadık. Bu ne? Bu menekşe mi?
Yok, o, o da gül.
O da mı gül?
Bunlar böyle farklı farklı internetten aldık işte. Bak şurada var, yeni açıyor.
Bu beyaz gül. Değil mi?
Beyaz gül. <laughs> Evet, gördüğün üzere. Şu şöyle bak, alacalı bir gül. Sarı kırmızı olacak, görüyor musun?
Hmm.
Bu da birkaç güne açar, bunu çekeriz.
Sen biliyor musun gül nasıl kırmızı rengini almış?
Yo, nasıl almış?
Bir tane bülbül güle aşıkmış.
Ee.
<laughs> Sonra başkası demiş ki ona dokunma, dokunursan yanarsın demiş. O da demiş ki aşk için her şeye değer.
Hmm.
Gülü koklamaya çalışırken dikenler batmış, kanı dökülmüş, sonra gül kırmızı olmuş. Ya tabii Isparta atasözü. Bunu da geçen sene Gül Masalı dizisinde sahnede öğrenmiştim.
Çok mantıklı. Abi evet.
Göz yaşlarımı tutamamıştım.
Vay vay vay.
Tabii.
Demek hemoglobine ihtiyaç duyuyormuş.
Tabii.
Şunun bak çok farklı şeyi yaprakları. Böyle dokusu.
Bu ne? Bu da mı gül?
Bu da gül. Ama böyle çok değişik bir gül. Yaprağı pastırma gibi dokusu.
Hmm.
Bak şu güller çok belirgin. Şu kırmızı olanlar var ya.
Şey yapak mı abi? Isparta'ya gittiğimizde yolun kenarına biraz gül alalım. Ne de olsa belediye yere dikmiş.
Gül alalım. Onlar ama çok kaliteli değil.
Zaten çok kötüler. Geçen sene alıp menemen yaptım. Çok kötü oldular.
Çekeyim. Şey olarak kaliteli değil.
Tamam da anı kalsın senden. Şey olarak kaliteli değil, görüntü olarak.
Bu ne?
Onlar yağlık ya.
Hmm, yağlık mı?
Onlar. Baksana. Çaya daha ben yeni başladım ya.
Vay be. Şu bunlar güzel ha.
Güzel evet.
Manitada yok ki verelim.
Ayşe yenge çay geç ya bu sene.
Yalan dünya.
He, aradı beni.
Bakın. Oğlum şunlar çok güzel lan.
Dedi ne edeyim bir çay toplayayım. Dedim abi acele.
Dızlayayım mı bunları? Manita yapayım da şunlardan birini vereyim ona.
Harzem domatesler çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Ya sera işi çok değiştiriyor ya. Orada şimdi ben özellikle bir de onları seyrek diktim. Ee, böyle değişik fikirler var aklımda. Dur bakalım olursa yeni denemeler yapmak istiyorum. Annem de dedi işte niye bu kadar boş bıraktı işte şey yapalım falan. Dedim bölüştük serayı. Bir taraf senin bir taraf benim. Orada böyle yeni denemelerim olacak. Bugün de çay alımı yok. Ee, ondan dedik şuranın en azından bir otunu falan yapalım. Şu lihçiyi artık biliyor değil mi takipçilerimiz?
Tabii.
Meşhur lihçi. Bu abi böyle yani bunun arasını kapatsan da şey yapıyor. Önce bir kök salıp gövdesinden yüzeye çıkıyor. Ondan sonra yayılıyor. Fotosentezi de bir başladı mıydı böyle gidiyor. Bunu şimdi biraz erken yapsan yine çıkacak. O yüzden böyle bir hasattan on gün önce, bir hafta önce falan yapıyoruz veya iki sefer temizleyeceksin. En büyük işimiz ot değil mi?
Ot bitmiyor ki lanet otlar. Temizliyorsun, daha geçen temizledik dünkü çaylığı.
Evet.
Kaç? beş gün olmadı ha.
Yo, üç gün.
üç gün oldu, bir baktık yine çıkmış yani.
Evet.
Öyle küçük de değil abi. Bayağı bildiğimiz sanki biz orayı temizlememişiz gibi olmuştu.
Böyle dalga geçer gibi çıkıyorlar değil mi?
Aynen öyle vallahi.
Öyle ya. Burada şimdi ot mevsimi artık başladı. Yani böyle Haziran'da başlayıp işte Eylül'e, Ekim'e kadar otlar çok hızlı büyüyor. Şimdi ikinci çayda buralar böyle gür gür ot olacak. Yani şeyle motorlu, tabii motorlu tırpan var ya, o bile bazen böyle almaz yani.
Daha fena he?
Yoğun yoğun ot. Sen belki de haklısındır. Ot işine girmeliyiz.
Tabii. Biz burada ot salsak var ya, çay ne ki?
<laughs> Aynen.
Biz yılda buralara yonca eksek abi.
Ya burada yonca var ya, bilmiyorum onu şimdi asitli toprak olduğu için ne kadar sever eder. Bir deneyelim. Büyük ihtimalle altı biçim falan alınabilir diye tahmin ediyorum.
Vallahi alınır ha.
Alınır.
Ciddiyim ha. Var ya biz burayı bir yoncalık yapsak.
Doğru.
Ama traktör gerekiyor. Traktör de buraya girmez ki.
Ya işte arazi sıkıntılı da burada.
Ya direkt hani biçeri, el biçerleri var böyle küçükler.
He, onlarla olur.
Ama işte kaldırmak için de o tarz bir makine gerekiyor.
Yani arazi uygun değil, arazi az ama verim olarak ben de yüksek olacağını düşünüyorum.
Bence çaydan daha karlı olur.
Çaydan karlı olur mu bilmiyorum ya. Ama şey yapalım.
Ama çok uğraştırır var ya.
E tabi. Deneyelim, ben merak ediyorum aslında. Şöyle bir iki üç beş metrekare bir yere bir yonca ekelim.
Şey yapak işte, o yukarıda bir ağaçlık yer var ya.
He aynen.
Bir oraya bir de evin altına oran, ikisinin toprağı farklı ya.
Aynen. Sonbaharda ekelim. Biraz ben tohum bulayım.
Aynen.
Ekelim bakalım ne oluyor. Meraktan yani burada yonca işi yapamazsın dağın başında ama e, en azından merakımızı gidermiş olur.
İşte burada bir de yonca yapsak bile satacak yer yok ya, o da var. Aslında bulunur ya, burada yine hayvancılık yapanlar var.
Ya tabii var var. Yani satarsın bir şekilde de. Ya çok mantıklı olmayabilir. Karadeniz şimdi böyle biraz ekstrem farklı bir yer ya. Şimdi burası mesela toprak pH'ı dört buçuk beş buçuk arasında. Türkiye'de başka öyle bir yer yok. Yani Orta ve Batı Karadeniz'e geçtikçe de yüksek rakımlarda sadece bu pH'ı bulabiliyorsun. Ya burada yetişen bir şey olmalı ki işte Konya Ovası'ndaki adamla sen rekabet edemezsin. Yani onun yüz dönümü bizim bir dönümümüz. Yani arazi yok. E, o yüzden buraya özgü bitkiler tabii bizim için çok daha avantajlı oluyor. Farklı bir yer ya burası.
Hiç şey düşündüler mi abi böyle? Tabii yani ne kadar şey.
Hı.
Misal şu şurada bir futbol sahası var ya.
Evet.
Dönen çaylık.
Dönen çaylı.
Yani şimdi mesela çayı buraya ektik ya.
Hı hı.
Bir bir kat daha üstüne atsak.
He, anladım.
Böyle kademeli yani.
Olur. Şöyle e, o full spektrum ışıklar var ya, şimdi bitkilerin e, büyümesi şöyle aslında bak.
Ama ışığa değil abi. Misal şey düşün.
He, okey.
Altta bir set var, üstte bir set var. Bir gün bu set güneş görür, bir gün diğer üstteki set.
Anladım. Ha, dönüşümlü olarak.
Aynen.
Denemek lazım ama onu mesela katlı sistemleri seralarda şeyler için deniyorlar. E, nedir onun adı işte marul e, tipi, işte domates tipi. Domates tabii uzun olduğu için onu da dene- denenemiyor da ışık problem oluyor. Onu da şöyle çözebilirsin. Şimdi bizim gördüğümüz ışık mesela o spektrumu şöyle şu kadar ya, kırmızıdan mora. Burada şimdi bitkiler niye yeşil gözükür? Ee, orta frekanstaki yeşil e, ışığı kullanamadıkları için yansıtırlar. O zaman bize ne lazım? Mor ışık lazım, kırmızı ışık lazım. Şimdi mor ışık vejetasyonu arttırır. Yani büyümesini arttırır. Kırmızı ışığa yaklaştıkça daha çok e, meyve vermeye, döl vermeye, e, çiçek vermeye yönelir bitki. Yani bir mor ışık altında çay ne tepki veriyor bilmiyorum. Deneyebiliriz. Öyle basit ışıklar var. Full spektrum ışıklar. Normal lamba değil yani. Onda mesela vejetasyon ayarı da olması gerekiyor. Bir mor ışık altında denenebilir.
Ya da şimdi Karadeniz'de işte denizin üstünde yapılabilir mi misal yüzen çaylıklar?
Ya yaparsın tabii de şimdi tuzluluk diye de bir şey var. Bu böyle yüksek iletkenli, hani E C değeri bahsetmiştim ya bir ara. Ona biraz hassas bir bitki. Hani sahillerde hadi neyse de bunu direkt denizin üzerinde yaptığında o dalgayla vesaireyle o tuzluluk onu ne kadar etkiler bilmiyorum.
Ama işte dalga kıranlar falan böyle önde yapılsa yani tabii gibi denizin ortasına yüzdürmeyeceğiz.
Yok, denizin ortası olması da gerek yok. Denize yakın ya. O tuz şey yapar. Ee, böyle sahile gittiğinde dikkat edersen tuz kokar.
Hmm.
O işte iletkenliği arttıran bir şey.
Ha.
Ama olur bence. Yani öyle güzel bir toprak platformu yaptığında e, orada çay yetiştirememen için böyle büyük bir sebep yok.
Sağlam mucitim ha.
<laughs> Ama feasible mı bilmiyorum.
Var ya.
Yani onun bir maliyet hesabı yapmak <laughs> lazım.
Ya tabii geleni tabii. Hadi onu boş ver de o denizin üstü belki olmaz ama bahsettiğim bu şey olabilir yani.
Ya her şey mümkün. Yani şu doğayı taklit ettin miydi her şeyi her şekilde yapabilirsin.
Tabii. Tabii.
Yani bu olmaz demek çok iddialı bir şey. Bir şeyin yokluğunu kanıtlayamazsın ya. Varlığıdır senin iddia ettiği şey, kanıtlamakta yükümlü olduğun şey.
Keşke benden bir tane daha olsaydı var ya. Neler yapardık.
O zaman diyorsun bütün denizler çay olurdu.
He var ya.
<laughs> Buradan Rusya'ya kadar çay.
Bura, tabii burayı kaldırırdık yani böyle.
Hadi bakalım. Olur olur Harzem. Olmaz şeyler değil. <clears throat> Biz şimdi bugün e, yağmur yağarsa eğer akşam üzeri falan, şimdi bekleteceğiz ya çayı. Ha, çayda da şöyle bir durum var. Şimdi mesela güneş havada topladın. Bugün satım yok. Serdin. Bu sıcak ya. E, bir de oksijenli solunuma da devam ediyor. Yine ısı üretiyor. E, onu yarına kadar saklaman çok zor. Yarıya bile düşebilir kilosu yani. Ama mesela yağmurlu havada toplarsan e, bir sonraki güne saklayabilirsin. Hem serin hem de o e, sudan dolayı yoğunlaşan, buharlaşan, oksijenli solunumdan buharlaşan su e, kaybolmuyor, uçamıyor. Yani basınç farkı oluşturuyor. Aslında film tabakası yapıyor çay yaprağın üzerine. O yüzden kurumuyor. Çok o teknik bir şey. Yani ıslak diye kurumuyor değil. Şimdi biz bugün eğer yağmur yağarsa çay toplayalım. Büyük ihtimalle video çekemeyiz. Yağmurda zor olur. E, çekersek de koyarız videoya. Öyle günü kapatalım. Yarın sabah erken beşte makaslarımızı yağlayalım, gelelim.
Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bir de bizi sosyal medyada takip edin. Bakın bu aralar deli gibi uçuyoruz oradan. Oradan çok güzel kısa videolar oluşturuyoruz, hikayeler atıyoruz. Mutlaka oradan bizi takip edin.